New York sokaklarından herkese merhabalar. Bugün sizlerle trafik cezalarından bahsedeceğiz. Trafik ihlallerini iki grupta ayırabiliriz. Bunlardan birincisi hareket halinde yaptığımız ihlaller, bir diğeri ise park ihlalleri. Ben öncelikle Amerika'da park etmekten bahsedeceğim. Özellikle New York'a geldiğimiz zaman New York çok kalabalık bir şehir. Kalabalık tamam, belki İstanbul'da, belki Türkiye'de çok daha kalabalık şehirler var. Evet, doğru, var. Fakat yoğunluk açısından New York gerçekten çok yoğun ve araba sayısı çok fazla. Araç sayısı. Bildiğiniz gibi Amerika bir araba ülkesidir. Herkesin hemen hemen altında bir tane iki tane aracı var. Dolayısıyla herkes aracıyla ulaşım sağladığı için, kendi özel aracıyla ulaşım sağladığı için yoğunluk çok fazla oluyor. Hele ki söz konusu New York gibi yoğunluğu metrekare başına düşen kişi sayısı çok daha fazla olduğundan dolayı New York'ta her şey her zaman daha kalabalık oluyor. İnsanlar kalabalık oluyor, metrolar kalabalık oluyor, otobüsler kalabalık oluyor, trafik de kalabalık oluyor. Kalabalık olmasından ötürü park yeri sorunu da beraberinde geliyor. Dolayısıyla insanlar park edecek yer bulamıyor. Şehir ise, belediye ise insanların buralara, New York gibi büyük metropollere araçlarıyla gelmesini istemiyor. Zaten buradaki yaşayan insanlar var. Bir de çevreden, civardan gelen, diğer şehirlerden gelen insanlar da arabayla geldiği zaman şişiyor. Dolayısıyla hem trafik keşmekeş oluyor hem de bu kadar arabayı park edecek yer bulamıyoruz. Dolayısıyla park etmek burada oldukça zor. Yer bulmak oldukça imkansız. Hele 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 hafta içi yoğun saatlerde, iş saatlerinde, gündüz saatlerinde şehir merkezinde, ticari merkezlerde yer bulmak neredeyse imkansız gibi. Dolayısıyla insanlar buraya arabayla gelmekten aslında imtina ediyorlar, çekiniyorlar. Fakat geldiniz buraya. Ne yapacaksınız? Arabanızı park edeceksiniz. Yol kenarında bir yer buldunuz. Hemen oraya park edeceksiniz. Öyle mi? Böyle yapmamak lazım. Öncelikle bir dikkat etmek lazım. Oranın neden boş olduğunu bir düşünmek lazım. New York'ta boş gördüğünüz hemen her yere atlamamak lazım. Çünkü o boş gördüğünüz yerin bir boş olmasının bir sebebi vardır. İnsanlar aptal değiller orayı boş bırakacaklar. Çünkü New York'ta boş yer hemen kapılır. Birisi çıkar çıkmaz arkadan birisi gelir kapar. Birinci ya da ikinci araba gelir hemen oraya park eder. O yüzden boş yer bulmak biraz şans işidir New York'ta, yol kenarında. Dolayısıyla oranın boş kalmasından sebeplerinden bir tanesi orada kuvvetle muhtemelen bir fire hydrant vardır. Bu ne demektir? İtfaiyenin su pompası. Su pompaları vardır ya, işte hani filmlerde falan görürsünüz. Türkiye'de pek görmüyorum ben böyle şeyleri. Belki vardır da ama burada her blokta mutlaka bir ya da iki tane su pompası bulunmaktadır. Bunun görevi ise itfaiyecilere su takviyesinde bulunmaktır. Bildiğiniz gibi itfaiye araçları kendi su tanklarıyla geliyorlar. Bir sürü 50 tane araç beraber geliyorlar bağırta bağırta. O bloğu kapatıyorlar bir yangın olduğu zaman. Fakat suları bittiği zaman gidip doldurup geri gelmektense oradaki Su pompalarından su hortumlarını bağlayarak faydalanıyorlar ve yangına müdahale ediyorlar. İşin pratik olmasının sebeplerinden bir tanesi bu. İşte o su pompalarının her daim ulaşılabilir olması lazım. 7/24 orası açık olması lazım. Önüne bir araba park etmek %100 yasak. Bulunduğu zaman ceza yiyorsunuz. Hatta arabanızı çekme ihtimalleri çok kuvvetli muhtemelen. New York'un 60. sokağın alt tarafını yanlış park ederseniz mutlaka ceza yersiniz ve yediğin her yerde ceza yersiniz. Orada yediğiniz ceza en yüksek cezalardan bir tanesi olur ve 110 dolardır cezası. Yanlış park etmenin cezası 110 dolar New York'ta. Bunu aklınıza çıkartmayın. Bu kadar cezayı verecekseniz tamam, siz bilirsiniz. İstediğiniz yere park edin o zaman. Ama sadece o değil, arabanızı çekme ihtimalleri de var. Bir de bu sefer peşinden koşturacaksınız. Nerede olduğunu arayacaksınız vesaire. Bir de üstüne onun çekicinin parasını vereceksiniz. 300-400 dolara patlıyor bir araba şeyiniz, yanlış park etmeniz. O yüzden New York'ta iyi park etmeniz gerekiyor. Çok dikkatli olmanız lazım park ederken. Bir başka konu ise, tamam yer buldunuz bu sefer, su pompası da yok. Fakat bu sefer o blok içerisinde, park edeceğiniz cadde içerisinde, sokak içerisinde yaklaşık 5-6 tane direk vardır. Park nasıl yapılır? Nereden nereye kadar yapılır? Yolun şu kadarından şu kadarına, caddenin bu kadarından bu kadarına park edilir, bu kadarına edilmez. Edilse de şu saatler arasında yapılır. Öbür veyahut da şu saatler arasında ticari araçlar içindir veyahut da şu saatler arasında yol temizliği, sokak temizliği vardır. O dönen makineler var ya, sokak süpürge makineleri. Onlar gelir. Hem polis ceza yazabilir, hem parkçılar ceza yazabilir, hem de bu sanitasyon görevlileri, temizlik görevlilerinde ceza yazma yetkisi vardır. O yüzden her yerden ceza yiyebilirsiniz New York'ta. O tabelaları çok dikkatli okumanız gerekmekte. Zira o tabelalarda yani hieroglif gibidir. Böyle baktığınız zaman bir bulmaca, bilmece çözer gibi anlamanız gerekiyor. Şu saatten şu saate kadar park edersiniz. Ondan sonra ancak ticari araçlar park eder. Bir kere ben de ticari araç yerine park etmişim ilk geldiğim zamanlarda. Baktım ben buraya hemen park edeyim falan. Ceza, hatta parasını da ödedim. Ondan sonra geldim baktım ceza yemişim. Nasıl olur ya parasını ödediğim şeyin cezası? Meğersem ticari araçmış. Benim aracım da normal araç. Dolayısıyla nasıl anlıyorlar ticari araç olduğunu? Plakalarında ticari olduğu belli oluyor zaten. Farklı plakaları var. O yüzden yani ne yapacağınıza iyi karar vermeniz lazım. Siz ne kullanıyorsunuz, orası hangi araç için uygun, onlara dikkat etmek gerekmekte. Ve mesela bazı bloklarda 2 saat park edebilirsiniz. Bazı bloklarda 3 saat, bazılarında limitsiz, bazılarında paralı, bazılarında tamamen ücretsiz. Özellikle sokak aralarında veyahut da şehrin uç köşelerinde, meskun mahallelerde sokak aralarında park ettiğiniz zaman ücretsiz oluyor. Ama onların da saatleri var. Mesela sabahleyin 7.30-9 arasında sokak temizliği var. Onu o zaman çekmeniz lazım. Sabah kalkıp 7.30'da eğer o gün işe gitmeyecekseniz bile kalkıp arabanızı o saatler arasında oradan ayırmanız lazım. Tekrar saati gelince yer bulmanız gerekiyor. Otomatikman şehir böyle. Yani sonuç itibariyle bu şehir böyle bir şehir. O yüzden dikkatli olmak gerekiyor.
Ve bir başka konu ise diyelim ki ben buraya arabayla geldim, randevum var, doktor randevum var, bir şey randevum var, bir toplantınız var. Arabayla geldiniz, uzak bir yerden geldiniz, taksiyle veya otobüsle de gelemediniz. Arabanız geldi, arabanıza park edecek yer bulamıyorsunuz. Randevu saatinizi geç kaldınız. Ne yapacaksınız? Arabanızı sokak ortasında bırakamazsınız. Bırakırsanız ya çekilir ya da 110 dolar ceza yiyeceksiniz. Onu da istemiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Özel garajlar var. Özel otoparklara park edersiniz. Özel otoparklarda eğer ki belli saatlerde, erken saatlerde gelip park edemezseniz çok yüksek para ödersiniz. Erken saatlerde gelirsiniz, genellikle saat 9'a 9.30'a kadar park ettiniz. O zaman bütün gün yaklaşık 20 dolar gibi para ödeyerek, 20-25 dolar arasında ödeyerek o günü atlatırsınız. 20-25 dolar bütün gün için böyle 7-8 saat park etmek için bedava. Gerçekten bedava. Yani o yüzden onu iyi değerlendirmek lazım. Ama diyelim ki saat 11'de geldiniz, 12'de geldiniz, 2 saat kalacaksınız. Saati yaklaşık 30 dolar civarında para ödeyebilirsiniz. Kimi yerde daha fazla, kimi yerde daha ucuz olabiliyor. Tam bir şey söylemek mümkün değil ama ortalama bir 30 dolar verirsiniz. Ben hatırlıyorum bir hastaneye gitmek zorunda kalmıştım. Mecburen yerde bulamadığı için özel otoparka park ettim. Özel olarak 1,5 saat kadar kalmak zorunda kaldım. O 1,5 saat için ben 49 dolar ödediğimi hatırlıyorum. Bu şehirde yaşıyorsanız eninde sonunda bu şeye düşeceksiniz. Tabii ki bunu her gün ödeyemezsiniz. Kimsenin gücü yetmez. Yani benim yetmez tabii ki de. Ama mecbur kaldığınız anlarda ödemek zorundaysanız ödeyeceksiniz. Yapacak da bir şey yok. Sonuçta New York'tasınız ve kurallarına uyacaksınız. Ne yapabilirsiniz? Bırakabilirsiniz, riske edebilirsiniz. Ceza yemeyebilirsiniz de. Belki siz o bir saat içerisinde oraya görevli gelmeyecektir. Siz de işinizi halledip gidip gelebileceksinizdir. Ama şansa yemezseniz, cezayı yemezseniz kurtarırsınız. Ama ceza yerseniz 110 dolar. Şimdi benim bugün işim vardı, ne yaptım? Gittim 20 dolar verdim, yer bulamadım. Ben özel otoparka bıraktım. Özel otoparktan kaç para verdim? 21 dolar ödedim. That's okay. Tamam, bu kadar olabilir. Yani kabul edebiliyorum bunu çünkü benim için önemli bir durum vardı. Yer de bulamadım. Bir saat yer aradım yani. Döndüm dolaştım, yer hiç yok. Çünkü bugün kar da yağıyordu. Kimse evinden çıkmamış, arabalarını da almamış. Hiç kimse çıkmadı sabah. Bir de sabah erken saatlerinde gelmeme rağmen hiç yer bulamadım. 110 dolar riske etmedim. 20 dolar verdim. Yani arada büyük bir fark var sonuçta benim için. Dolayısıyla böyle bir durum söz konusu. Gel gelelim diğer trafik cezalarına. Hareketli ihlallere. Mesela U dönüşü yapılmaz yerde U dönüşü yapmak, kırmızı ışıkta geçmek, dönülmez yerden dönmek veya benim aldığım bir ceza dönülecek yerden geniş dönmek. Sadece geniş döndüm diye ben ceza yedim. 2 puan aldım ehliyetime. Bir yerde de dönülme saatleri dışında döndüğüm için ceza aldım. Yine geldiğim zaman da dikkat etmemişim tabelaya. Saatlerin kaç kaç olduğunu bakmadan dönüvermişim. Meğersem o saatlerde yasakmış. O cezayı yedim. O da ehliyetime işlendi maalesef. 2 tane cezam işlenmişti. Ama ben bugüne kadar kaç tane ceza aldım biliyor musunuz? 10'un üzerinde trafik cezası aldım.
Bu aldığım trafik cezalarının hiçbirisinden puan gelmedi. Aslında çok daha ağır cezalar alabilirdim. Bunun sebebi ise Amerika'da yaşayan herkesin bir hakkı vardır. Aldığınız trafik cezasına itiraz edebiliyorsunuz. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Yasal olarak mahkemeye başvuruyorsunuz. Traffic Violation Bureau diye bir büro var. TVB derler. Yani Trafik İhlal Bürosu. Bu Trafik İhlal Bürosu'nun resmi mahkemesi var. Bildiğiniz yargıç karşısına çıkıyorsunuz. Avukat tutma hakkınız var. Ve sadece bu konuda uzmanlaşmış trafik avukatları var. Bu trafik avukatlarından bir tanesini tutabilirsiniz ve tuttuğunuz bu avukat size yardımcı olur ve onunla beraber mahkemeye gidersiniz, savaşırsınız bu ticket'ınız için, bu cezanız için. Ve genellikle eğer avukatla giderseniz, benim görüşüm, şahsi görüşüm bu, tabii olmak zorunda değil. Eğer avukatla giderseniz sistemin yanında var olduğunuz için bu cezaların dismiss edilmesi, yani düşürülmesi, bu davaların düşürülmesi kuvvetle muhtemel. Ama bazı durumlarda gördüğünüz gibi ben iki tanesini aldım. Avukat savunmasına rağmen beni maalesef ki kaybettim. İki tanesinde cezayı yedim. Bu cezalardan kurtulmanın birinci şartı cezayı hiç yememek. O yüzden biraz aklı başında kullanmak arabayı. Gerçi ben her zaman aklı başında kullanıyorum ama bazı durumlarda kaçırıveriyor insan. İnsanlık halidir biliyorsunuz. Hiçbir zaman ben deli gibi bir araba kullanmam. Hız cezası aldım iki defa ama aldığım cezalar kaç biliyor musunuz? Yani 25 giden yerde 36 ile gitmek falan gibi. Yani çok düşük hızlarda hız cezaları aldım. Çünkü meskun mahallin yavaş hızını birazcık aşmışım. Yani öyle hani 120, 130, 150, 180 ile gidip de deli gibi aralardan gidip, ona da reckless driving deniyor. En kötü ceza, onda ehliyet de kaptırıyorsunuz zaten. Öyle şeyler de zaten bayağı bir başınıza bela olur. Hiç tavsiye etmem. Ama hız cezası da bunların en kötülerinden bir tanesidir. Onun da hatta mertebeleri var. Yani eğer 10 mil ve 20 mil arasındaysanız işte en düşüklerde, 20-30 mil arasıysa farklı, 30-40 arasıysa zaten avukat da tutsanız sizi mutlaka görmek istiyor hakim, sen ne biçim adamsın diye ve ona göre karar vermek istiyor. O kadar ciddi durumlar söz konusu olabiliyor. O yüzden aşırı hız iyi değil. Parkla ilgili sorun yaşamak istemiyorsanız Manhattan'a gelmeyeceksiniz. Turist olarak geldiniz, ben burada araba kiralayayım da etrafı geze geze rahat edeyim derseniz yanılırsınız. Araba burada en büyük işkence. Gerçekten söylüyorum. Ben her gün arabayla gitmeme rağmen hiçbir zaman arabamı orada bırakıp da bir yerlere gitmiyorum. Arabamın içerisinde işlerimi hallediyorum. Hop geri dönüyorum kendi evime doğru, kendi <laughs> memleketime, New Jersey'ye geçiyorum. New Jersey'de park etmek çok daha kolay. Emin olun bana. Amerika'nın her yerinde park etmek nispeten daha kolay ama büyük şehirlerde, özellikle New York burada başında geliyor. Tahmin ediyorum San Francisco'da benzerdir. Los Angeles'ın da merkezi yerleri bu şekildedir. Park etmek zordur. Ancak New York bence bunların hepsinin başında geliyor. New York'a geldiğiniz zaman araba kullanmayın. Yani benden size tavsiye, New York'a gezmenin en güzel yolu Nedir? Metro kullanmaktır. Nedir? Uber, taksi almaktır. En rahat edeceğiniz ulaşım teknikleridir. Evet arkadaşlar, trafik cezaları ile ilgili ufak bilgiler vermeye çalıştım sizlere. Umarım faydası olmuştur. Umarım New York'a gelecek insanların, burada araba kiralamayı düşünen insanlara faydası olan bir video olmuştur. Veya hiç gelmeseniz bile buranın sistemin nasıl çalıştığı hakkında ufak bilgi sahibi olmuşsunuzdur. Ufak bilgi ufak bilgidir. Umarım sizlere de bir şey katmıştır. Bu tarz videolarım devam edecek. Eğer bu tarz videolardan hoşlandıysanız ve devamını isterseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız ve videolara birer like kondurursanız beni çok sevindirirsiniz. Kanalda çok güzel etkileşimler yakaladım bugüne kadar. Sağ olsunlar, çok güzel mesaj yazıyor arkadaşlar. Sizlerden de bekliyorum ve bir sonraki videonun hangi konularda olmasını istiyorsanız bana bu konularda da yorum yazarsanız o konularda video çekmeye, bildiğim her şeyi sizlere aktarmaya, eğer ki bilmediğim bir şey varsa da onları araştırıp sizler için doğrusunu aktarmaya gayret edeceğim. Ben Engin Çevik. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.